Bugünkü yaşları verilmiş. E, T yıl sonraki denklem soruluyor, ortalama soruluyor. E, T yıl sonra Defne'nin yaşı X artı T olacaktır. Emre'nin yaşı ise Y artı T olacaktır. E, bunların toplamının yarısı bize ortalamayı verecektir. Denklemi açarsak X artı T artı Y artı bir T daha bölü iki. Yani X artı Y artı iki T bölü iki. Burada iki T'yi ayıracağız. Denklem o şekilde dizayn edilmiş çünkü şıklarda. X artı Y bölü iki parantezinde artı iki T bölü iki. Burada e, ikiler gideceği için T artı X artı Y bölü iki şeklinde yazılmalıdır. T artı X artı Y bölü iki e, C şıkkındadır. Doğru cevap C şıkkı.